Hocam sıradaki soru, toplumda ev hanımlığı gericilik gibi gösterilerek kadının kariyer yapması gerektiğini söyleyenler hakkında ne söylemek istersiniz?
Ev hanımlığı kadar asaletli bir vazife yoktur. Ev hanımlığı kadar üstün bir vazife yoktur. Çünkü Allah Celle Celaluhu bütün peygamberleri ev hanımının kucağına teslim etti ve o ev hanımları dediğimiz efendim Meryem validemiz İsa Aleyhisselam'ı efendim büyüttü ve anneler peygamber yetiştirdiler, anneler paşa yetiştirdiler, ulema yetiştirdiler. Tarih boyunca hep tarihin içerisindeki burada Ahzab suresinde hem de orayı bulmuş olacağım. Yani tarihin seyrine baktığımız zaman Mevla Celle Celaluhu bütün büyük insanlar, tarihe yön vermiş insanlar, Yavuz Sultan Selimler, Kanuniler, Fatih Sultan Mehmet'in annesinden bahsedilir. Yani üç erkek gördü diye, bu dehşet bir şey. Yani bir babası, iki efendim kocası, üç oğlu Fatih. Darb-ı meseldir yani, başkası görmedi değil, amcası, dayısı vesaire.
Evet. İlla.
Ama yani burada anlatılan öyle, yani zarif bir, bir nüanstır yani, bir nüktedir yani bu.
Evet, evet hocam.
Yoksa efendim torunumu morunu vesaire görmedim yani. Demek istiyor ki orada iffetine, asaletine dikkat etti demektir yani.
Evet. Dikkat çekmek, evet.
Amine Hatun Muhammed annesi, Resulullah'ımızın annesi Amine. Oğul sedeften, sedef. Baktığın zaman içten dıştan içi görülüyor. Pak böyle doğdu oğul, dür dür inci. İnci dünyaya geldi.
Hmm.
Halbuki Amine annemizin olduğu dönem ahlaksızlığın medeniyet olduğu bir dönem. Uygarlık olduğu bir dönem. Yani insanlar şu kadar kişiyle yanlış yaptım, düştüm kalktım. Şimdiki de maalesef aynı.
Evet.
Ahlaksızlığını anlatıyor. Şu kadar efendim kırkıncı arkadaşım diyor, kırk beşinci arkadaşım diyor, ellinci arkadaşım da çıktım diyor. Ne ahlaksız, bu ahlaksızlığı arkadaş diyorsun ya. elli tane koca değiştirmişim. Bu, bu nasıl bir şeydir ya? Allah aşkına yani elli tane efendim koca değiştirmiş, e, böyle bir anne kavramı. Neyse ben ayrıntıya giremeyeceğim burada.
Evet.
Bu nasıl bir mantıktır Allah aşkına? İslam'daki evliliğe karşı çıkıyor. Ondan sonra ellinci evliliği yaldızlı cümlelerle arkadaş markı. Ya böyle bir şey olabilir mi Allah aşkına? Hayvanlar bile, ben bunu hep söyleyeceğim ya. Yani nesli çoğaltmak için senede bir defa çiftleşirler. Açık konuşmak lazım bazı şeyleri. Yani onlar bile bir kuralı var Allah aşkına. Ne oldu bu insanlığa? Nereye gidiyor? Onun için yani bazı cümleler tepki çekecek diye orayı burayı değiştirmeye gerek yok. Yani su kaynağından çıktığı gibi doldurulur. Dereden doldurursan bulanık olur. İnsan da doğduğu gibi evleneceği kişiye kendini saklayacak, bulandırmayacak. Mevla Celle Celaluhu burada ne buyurdu? Ve karne fi buyutikunne diyor. Ve karne fi buyutikunne ve la teberrucne teberrucel cahiliye. Bu Ahzab suresinde. Ayet ne diyor? otuz üç. Ve karne ve karne kelimesi oturun. Fi buyutikun evinizde. Ve la teberruc teberrucel cahiliye. Cahili kadınlar gibi dışarıda dolaşmayın. Yani kadın, ayet burada. Hmm. Yorum yapmıyorum ben. İman ehli burada bir kadın evinde oturacak. Asker hududunu bekleyecek. Herkes kendi işini yapacak. E işte ben şu veya bu, bunu sen söylüyorsun beyefendi.
Evet.
Yani ben din adına konuşacaksam dinin hükmü bu. Oturup ya işte şudur da budur da ortamda zamanda tamam birbirimizi ikna edelim. Allah nasıl ikna edeceğiz?
Doğru.
Ahireti biz nasıl kazanacağız? Onun için biz kendimizi kandırmayalım.
Ayet gayet açık.
Ahiretteki mesele açıktır.
Hep söylediğim bir şey var. Din oynamaya gelmez, namus oynamaya gelmez. Yani ben bunu söylüyorum. Ha dersin ki şöyle bir mesele de var. E o zaman onu konuşalım. Böyle bir mesele ne? Tarih boyunca yani perde arkasında konuşma meseleleri var, ayet-i kerimelerde geçer. Bir defa hayat yaşıyoruz. Bu işin tekrarı yok. Onun için yani sekiz milyarın yedi milyarı şöyle yapıyor. Tamam da Nuh Aleyhisselam döneminde milyonlarca insan vardı. seksen kişi gemiye bindi. Gerisi ne oldu? Gerisi ne oldu? Ha demek ki sen Allah'a sırtını çevirirsen Allahu Teala tarafına bakmıyor. Silleyi vuruyor. Şimdi gelelim meseleye. Şimdi İslam şunu söylüyor. Ortaya koyduğu hüküm bu. Yani diyor ki ey kadın buyur, sen bekar isen evleneceğin kişiye kendini sakla. Evliysen o zaman kocanın evini bekle. Çoluk çocuğuna sahip çık. Eşin kazanacak. Hayat mücadelesi verecek. O orayı muhafaza edecek. Sen de yuvanı muhafaza edecek. Ben bunu şuna benzetiyorum. Din ne yapıyor? Askere diyor ki veribatus sari fi sebilillah. Allah yolunda nöbet tutan askerler mahşerin tozundan kesin kurtulurlar. Ve ecir olarak çok büyük ecir alırlar. Şimdi bir asker nöbet tutarken burada nöbet tutuyor. Bazen de bu nöbeti bırakıyor. Ermenistan askerine karışıyor. Efendim oradan bizim tarafa kurşun sıkıyor. O bölgelerde dolaşıyor. Veya oralarda efendim tatbikatlar yapıyor. Ya senin orada ne işin var arkadaş? Sen bu vatanın askeri değil misin? Ya oralarda da dolaşayım. Şimdi bu misal şunun içindir. Bir kadın kendi yuvasında oranın nöbetini tutacak. Bir asker nöbeti kendi hududunu terk ederse vatan elden gider. Bir kadın da yuvayı terk ederse yuva elden gider.
Elden gider.
Şöyledir de böyledir de çağdaşlık mı da buyurun efendim istediğini konuş. Ben anlamam. Milli şair Mehmet Akif diyor ki, Fransız tarihçi soruyor. Diyor ki ey Akif diyor, sizin kadınlarınızın hali ne oldu? Akif bin dokuz yüz altmışlı yıllarda tarihi bir şey söylüyor. Diyor ki kadınları bir daha bir defa evden dışarı çıkarttık, daha eve alamıyoruz. Şimdi bir kadın dışarıda dolaştığı zaman hududu terk eden askere benzer. Hududu terk ettiği zaman düşman istila eder. Kadın da yuvayı terk ettiği zaman onun bir enerjisi var. Enerjisini bu sefer veyahut da oradaki ünsiyetini diyemiyorum ben o cümleleri orada tüketiyor. Bu sefer evinde, yuvasında o şeyi kalmıyor. Yani duygusu kalmıyor. Şimdi diyemiyorum bazı şeyleri. Allah aşkına görmek lazım bunları ya. Görmek lazım. Daha ne kadar hayasızlık olacak? Daha ne kadar günah işlenecek? Daha ne kadar günah batağına batılacak ki bunlar anlaşılsın yani. Cehenneme gittikten sonra mı anlaşılacak bunlar? Yani ar diyoruz, namus diyoruz, edep diyoruz, iffet diyoruz, vakar diyoruz, asalet diyoruz, namus diyoruz. Ne oldu bu kavramlar? Ben anlamadım ya. Erkeğin eşi bir başkasıyla beraber oturmalar, kalkmalar, şunlar bunlar. Osmanlı'nın tarih boyunca söylediği bir söz. Ben atasözü diyorum. Bin yıllık bir söz bu. Bana ait değil. Bir kadın şaşılır ki dışarıya çıkarken süslenir. Daha şaşılacak odur ki bir bey kendi eşini dışarıya çıkarken başkasına süsler. Yorum yapmıyorum. Bir kadın kendini, evli bir kadın kime süslüyor? Sen eşine aitsin, niye süsleniyorsun? Yani bir asker Ermeni efendim ordusuna girip bütün teçhizatıyla orada, sen niye o teçhizatla oraya gidiyorsun? Sen teçhizatını alıyorsan kendi ülkeni koruman için alacaksın. Yani bir kadın da bütün endamını, süsünü eşine karşı yapacak. Bir asker de bütün gücünü kendi vatanını korumak için yapacak. Anlaşılmıyor mu bunlar Allah aşkına? Ne oldu? Ne oldu yani? Sarhoşluk iki kısımdır. Bir, içki içer, birkaç saat sonra kendine gelir. Ne yapıyorum der. Estağfurullah der, kendine gelir. Ama günümüzün sarhoşluğu haram sarhoşluğu.
Hocası hocası pusulayı şaşırmış. Çıkmıyor bu haram sarhoşluğunda. Ar gitmiş, namus gitmiş, iffet gitmiş. Anlatıyorsun beyefendi. Çocuğun iffeti gidiyor ya. Bu kadıncağızın yani yuvası yıkılıyor ha. Yuva yıkılıyor yuva efendim. Anlamıyor musun? Anlamıyor. Böyle şeylere de karşı çıkıyor. Biz de hayret içerisinde kaldık. Hoş biz de Allame-i Cihan değiliz hoş. Bu toplumun içerisinde ayakta durmaya çalışıyoruz yani. Bizim konuşmalarımız zannediyorlar ki bu Osmanlı uleması gibi konuşuyor. Ya Osmanlı ulemasını dinlese bu millet nereye varacak bilmiyorum. Ben suyunun suyuyum ya. Suyunun suyunun dediğini millet tahammül edemiyorsa aslında nasıl tahammül edecek? Ahirete hangi cenneti bekliyor? Ben onu anlamıyorum. Yani namus meselesi olduğu için duygularıma hakim olamıyorum yani. Bir de bunu bilsinler yani. Bizim bahsettiğimiz İmam-ı Azam. İmam-ı Azam'ın talebesi İmam Ebu Yusuf. Onun talebesi Molla Gürani. Onun talebesi ne diyelim devam edelim. Ali Haydar Efendi. Onun talebesi efendim Ömer Nasuhi. Ömer Nasuhi'nin kitabını anlamaya çalışmış birisiyim ben. Ben de bunları söylemeye çalışıyorum. Adam bana tahammül edemiyor. Oho! Benim önümde kaç tane daha merhale var. Daha sen on derece voltaja katlanamıyorsun. yüz derece voltaja nasıl katlanacaksın sen? İmanın neresindesin? Allah aşkına. Kimseye sitem etmiyorum ama şunu yapalım biz. Dinin doğrusunu bir kabul edelim. Ar namusu bir kabul edelim. Ondan sonra oturup kırdığımız döktüklerimizi nasıl telafi ederiz? Ona çözüm bulmaya çalışalım. Öyle hemen itiraz etmeler, medeniyetler, çağdaşlıklar, uygarlıklar. Efendim kızın özgürlük hakkı yok mu? Kadının özgürlük hakkı yok mu? E işte kızımızı şunu mu yapalım? Yok bunu mu yapalım? Güya böyle cümlelerle sanki şu veya bu. Ya yapmayalım bunu, yapmayalım. İnkar dairesi tehlikelidir. Allah son nefeste iman nasip etsin. Evet, hassas bir konuydu. Biraz ayet-i kerime burada. Yani Ahzab suresinin otuz üçüncü ayet-i kerimesi inceleyebilirler. Ve karne fî buyutikunne ve la teberrü teberrücel cahiliyetil ula.
Büyütükin. Cahiliye.
Ve akimne sale, namazını kıl ve atine zekat, zekatı ver. Ve ati'an Allah ve Resul. Allah peygambere itaat et. Senin yapacağın budur diyor. İnnemâ yuridullahu liyuzhibe riz. Allah sizdeki bütün ahlaksız, gayrimeşru pisliği kaldırmak ister. Ehlel ve yutahhirukum tathira. Sizi tertemiz yapmak ister. Ayet söylüyor.
Gayet açık hocam.
Gayet açık.
Evet.
Buyurun okuyun. Burada ayet-i kerime burada. Ben ne yapayım yani? Ne anlatayım? Evet. Buyurun Ahmet.
Allah razı olsun hocam.